Merhabalar sevgili öğrenciler. İkinci sınıf çalışma kitabımızdan matematik 4. üniteden sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Evet, 7. sorumuza bakalım. Hangi renk kartlardaki işlemlerin sonucu birbirine eşittir? Sevgili öğrenciler, çarpma işlemi toplama işleminin kolay yöntemidir. Burada bakalım. 4, 4, 4, 4. Kaç tane 4 var burada? 1, 2, 3, 4. 4 tane 4'ü toplamış. Bu durumda bunu kolay olarak, yani çarpma olarak yaparsak 4 tane 4 eder. Değil mi? Bakın burada 4 tane 4'ü toplamak demek 4 tane, çünkü çarpmanın diğer adı taneydi. 4 tane 4 demek. Demek ki sarı kart ve pembe kart birbirine eşit olacak. Buraya bakalım. 8 çarpı 3 ne demek? Yani 8 tane 3'ün toplamı ya da 3 tane ters de olabilir. 3 tane 8'in toplamı demek. Burada böyle bir işlem göremiyoruz. Burada da 6 tane 3'ün toplamı, yani 6 kere 3 18. Burada da 8 kere 3 24. Burada cevabımız sevgili öğrenciler B şıkkı olacaktır. Evet, 8. sorumuza bakalım. Ayşe'nin 15 tane şekeri vardır. 3 arkadaşına ikişer şeker verdikten sonra kaç şekeri kalır? Sevgili öğrenciler, 3 arkadaşına ikişer şeker veriyormuş. Yani 3 tane 2 vermiş olur. Bakın bunlar arkadaşları olsun. A arkadaşı Ahmet olsun, Neslihan olsun ve Ceren olsun. Evet. 2 veriyor, 2 veriyor ve 2 veriyor. Toplamda ne kadar şekeri vardı? 15 tane şekeri vardı. Sevgili öğrenciler, bunu 15'ten teker teker 2 çıkararak da yapabiliriz. Daha kolay bir yöntem var. Bu verilen kısım. Yani bu kadar vermiş. Bu verilen kısımları bir toplayabiliriz ya da istersek çarparız. Toplarsak 2 artı 2 artı 2 6 eder sevgili öğrenciler. Ya da çarpabiliriz. 3 tane arkadaşına her birisine 2 tane verirse 3 tane 2, yani 6 tane vermiş olur sevgili öğrenciler. 15 şekerden 6 şeker çıkardığımız zaman da 15 eksi 6 o da 9 eder sevgili öğrenciler. Cevabımız A şıkkıdır. 10. sorumuza bakalım. Verilen çarpım tablosuna göre üçgen artı kare artı yıldız kaçtır? Evet sevgili öğrenciler, bakın burada üçgen, yıldız ve kare her birisi bir sayıyı ifade ediyor. Bunları bulmamızı istiyor ve bunları bulduktan sonra da toplamamızı istiyor sevgili öğrenciler. Bu tabloya baktığımızda tablo bir çarpım tablosudur sevgili öğrenciler. Bakın şöyle 3 ve 2'nin birleştiği, kesiştiği yer çarpıyoruz. 3 ile 2'yi çarptığımızda 6 eder. Demek ki bu şekilde yapacağız. Yani üçgeni bulabilmek için 1 ve 2'yi kesiştireceğiz. Bakın şöyle şöyle. Bunu gösterelim. Evet, şöyle ve şöyle. Bu şekilde kesiştiği yer tam üçgen oluyor sevgili öğrenciler. Üçgen olduğu için de o zaman üçgen neye eşittir? 2 çarpı 1'den 2'ye eşittir sevgili öğrenciler. Üçgeni 2 bulduk. Evet, şimdi kareye bakalım. Sevgili öğrenciler bakın 0 ile 5'i çarptığımızda bakın şöyle çizgi çekiyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Çizgi çektiğimde 0 ile 5'in çarpımı olarak görünüyor. 0 ile 5'i çarptığımızda sevgili öğrenciler 0 çarpı 5 yani 0'ın 5 katı. Sevgili öğrenciler 0'ın katı olamaz çünkü 0 zaten yoktur. O zaman karemizde 0 oluyor. Yıldızı bulalım. Sevgili öğrenciler bakın yine çizgi çekeceğiz. Bakın 4'ten 3 görüyor musunuz? 4 ile 3'ün çarpımı 4 ile 3'ü çarparsak 4 tane 3 eşittir 12 eder. Evet. Yıldıza da 12 yazalım. Böyle matematiği çözerken, soruları çözerken tek tek yazacaksınız sevgili öğrenciler. Sırayla yapacaksınız. Acele etmeyeceksiniz. Evet. 2 ile 0'ı toplarsak 2, sonra 12 ile 2'yi toplarsak 14 eder sevgili öğrenciler. Cevabımız A şıkkıdır. 11. sorumuza bakalım. Buna göre kitapla kaç kitap getirilmiştir? Sınıf kitaplığı için 10 öğrenci ikişer kitap, öğretmen de 15 kitap getirmiştir. Evet, kaç kitap olduğunu bulacağız. Sevgili öğrenciler bakın 10 tane öğrenci. Bakın eğer bu şekilde ifade ediyorsak, tane olarak ifade edebiliyorsak burada çarpma işlemi vardır. 10 tane öğrenci 2 kitap getirmiş. O zaman ne diyeceğiz? 10 tane 2 kitap gelmiş olur değil mi? 10 öğrenci. Her birisinden 2 kitap gelirse 10 tane 2 kitap gelmiş olur. 10 tane 2 20 eder sevgili öğrenciler. 20 ile öğretmen de 15 kitap getirmiş. Ne yapalım? 20 ile 15'i toplayalım. Nasıl olur? 5, 3 değil mi? Evet, cevabımız 35 sevgili öğrenciler. Evet, 9. sorumuza bakalım. Yukarıdaki işlemin çarpma işlemi şeklinde gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrenciler yine söylediğim gibi tane diyeceğiz. Tane olarak ifade ettiğimizde zaten onu çarpı olarak söylemiş oluruz. Burada kaç tane 3'ü toplamış? Kaç tane 3'ü toplamış? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 3'ü toplamış. Peki hangisi 5 tane 3? Bu sevgili öğrenciler cevabımız B şıkkı olacaktır. Toplayalım. 3, 3 daha 6, 9, 12, 15. 5 tane 3 de 15 eder sevgili öğrenciler. Evet. 12. sorumuza bakalım. Bakın bu yine bir çarpım tablosudur. Ve bu tabloda 3 ile 2'nin çarpımı buraya yazılır. 3 ile 3'ün çarpımı buraya yazılır. 4 ile 2'nin çarpımı buraya yazılır. 3 ile 4'ün çarpımı şuraya yazılır sevgili öğrenciler. Evet. Verilen çarpım tablosu tamamlandığında aşağıdaki sayılardan hangisi tabloda yer almaz? Evet, bakalım. 3 ile 2'yi buraya yazıyorduk. 3 kere 2 6, 3 tane 2 6, 2 tane 4 8 eder. 3 tane 3 9 eder. Ve 3 kere 4 yani 3 tane 4 12 eder sevgili öğrenciler. Tabloda 10 yoktur. Cevabımız 10'dur. Aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisi doğrudur? Sevgili öğrenciler, 0'ı ne ile çarparsak 0 eder. Çünkü 0 kat yok olan bir kattır. Evet, 0 tane demek yok olan bir tanedir, değil mi? Evet, 13. soruda evet 6 tane 0 0 eder. Doğru. 3 tane 0 0 etmesi lazımken 3 etmiş sevgili öğrenciler, yanlış. 1 tane 1 de 1 eder sevgili öğrenciler. 1 tane 1 1'dir. Evet, bu durumda cevabımız A şıkkı olacaktır. 14. sorumuz. 9 katlı bir apartmanın her katında 4 daire vardır. Sevgili öğrenciler bakın 9 kat. Kaç kat varmış? 9 kat. Evet, buna göre bu apartmanda toplam kaç daire vardır? 9 tane kat var ve her katta 4 daire var ise. Şimdi ilk bir katı çizelim sevgili öğrenciler. Bakın kalemimizi alalım. Birinci katımızı çizelim. Bu birinci katımızda kaç tane daire var? 4. Bakın 4 daire olsun şurada. 1, 2, 3. Bakın bunlar her birisi bir daire. 1, 2, 3, 4. Şimdi bu bir kat değil mi? Eğer bir katlı olsa 4 daire olurdu. Peki ben bunu 9 kat çıkacağım. 2 kat çıktığımda bakın 2 kat çıktığımda kaç tane daire olur? Bakın. Bakın sevgili öğrenciler, 2 kat çıktığında 2 ile 4'ün çarpımı kadar daire oldu değil mi? 2 ile 4'ü çarptığımızda 8 eder. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki kaç kat çıkıyorsak onunla 4'ü çarpacağımız kadar daire olur değil mi? 9 kat çıkıyorsak o zaman 9 çarpı 4'ten sevgili öğrenciler 36 tane daire var demektir. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Evet, A şıkkına bakalım. 3 tane, kaç tane 3 var burada? 1, 2, 3, 4. 4 tane 3'ün toplamı aynı zamanda 4 tane 3 demek. Bakın çarpı tane demek. Bu doğru.
Evet. 1 artı 1 2 demektir sevgili öğrenciler. 1 artı 1 2 olur ama bir tane 1. Bu farklı şeyler. Burası bunun aslında şöyle olması lazım. Bir tane 1 burada 2 tane 1 toplanmış değil mi? Yani 2 tane 1 bu şekilde ifade edilir. Ama 1 çarpı 1 olarak ifade edilmiş. Cevap B şıkkıdır. 2 tane 10. Bakın 2 tane 10. Evet. Yani cevabımız B şıkkı oluyor. Dağıtılmadan önce sepette kaç portakal vardı? Bir sepetteki portakalların bir kısmı 8 arkadaşa üçer üçer dağıtılıyor. Geriye 17 portakal kalıyor. Eğer dağıtılmasaydı kaç portakal vardı değil mi? Sevgili öğrenciler bakın 8 tane arkadaşlar, bakın yine tane diyorum. Bakın burada hemen şöyle yapacağız. Kalemimizi alalım. 8 tane arkadaşa 3 üçer üçer verilmiş. Hepsine eşit olduğu için 8 tane 3 24 tane portakal verilmiş. Geriye de 17 portakal kalmış. Bir de 24 ile 17'yi topladığımızda toplam portakal sayısını bulmuş oluruz. Bu dağıtılmıştı. Bu da kalan portakal sayısı 7, 4 daha 11, 2, 1 daha 3, 4. 41 eder sevgili öğrenciler. Dağıtılmadan önce 41 tane vardı. Sonra dağıtıldı. 24'ü dağıtıldı. 17'si kaldı. O zaman cevabımız A şıkkı oluyor. Değerli öğrenciler, bu gibi videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.